Herkese selam, bomba gibi haberimizle sizlerleyiz. Sakla Beni dizisinin yedinci ve yeni bölümünde İncila gerçekleri Naz ve Mete'ye söyleyecek. Başrollerinde Uraz Kaygılaroğlu'nun ve Cemre Baysel ve Asude Kelebek'in yer aldığı Sakla Beni yeni bölümüyle on dört Aralık Perşembe akşamı Star'da. on dört Aralık Perşembe akşamı ekrana gelecek Sakla Beni'nin yeni bölümünün konusu şöyle. İcla'yı kaybetmek istemeyen Mete, Naz'ın ona olan bağlılığını öne sürerek İclal'i gitmesini engeller. İçinde sıkışıp kaldığı tüm çıkmazlardan ancak böyle kurtulabileceğini düşünen İncila, Mete'nin bu beklenmedik hamlesiyle yeniden büyük bir kapana kısılır ve kendini bir anda Kadir ile nişanlanırken bulur. Otoritesinin önemsenmediğini düşünen Kont Ziya, kimin torunu olduğunu Mete'ye sert bir şekilde hatırlatırken ev halkına uyulmasını istediği kesin kuralları duyurur. Onu yalnız bırakmak için Naz'ın hışımına uğrayan İncila, sözlendirildiği gerçeğini Naz ve Mete'ye söylemek zorunda kalır. Bu haber ikisini de şaşkınlığa uğratırken Filiz'in bu işte parmağı olduğunu öğrenirler. Mete ve Naz bu sonraki evliliği engellemek için harekete geçerken İncila'yı kaybetmemek için de Kadir ile karşı karşıya gelmeyi göze alan Mete sert bir kayaya çarptığı gerçeğini fark ederken İncila'nın son kararı her şeyi daha da zora sokar. Yapımını O G B Pictures'ın yönetmenliğini Nadim Güc'ün üstlendiği, senaryosunu Armağan Gülşah'ın ve Nergis Otluoğlu Akdoğlu'nun kaleme aldığı dizinin kadrosu ise gerçekten çok geniş. Sakla Beni on dört Aralık Perşembe sekizde Star T V'de olacak. Peki siz yeni bölümle alakalı ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tek tek okuyacağız. Aynı zamanda videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.